Hepinize su arkadaşlar. Bugün Süperkickoff oynuyoruz. Soccer Şampiyonası'nın ikinci bölümü gelecek. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bir eksiğim var mı veya ne yapayım? Messi'ye mi Ballon d'Or kazanayım? Ronaldo'ya mı? Kime mesela söyleyin, yapayım arkadaşlar. Hemen oynamaya başlayalım. Kiminle oynuyoruz? Çorum. Alırız ya, kolay. Ha, yenileceğiz mi acaba? Hayır. Yenilmeyeceğiz. Hayır hayır hayır. Hadi. Aa, kırmızı kart yediler. Bir tane at beri. Hadi. At. Hadi oğlum. Ronaldo atsın bir tane. Son gol. 1-0. Son dakikada. Affetmeyiz. Bu arada bayağı paramız var. Nereye oyuncu alalım bilmiyorum. Yani her tarafımız iyi. Şöyle direkt oyunun en iyisini alacağım direkt lan. Şöyle. Der. Dur, güç. Şöyle. Bukayo Saka. Oha. 200 milyon ne lan? Messi'ye bakayım. Messi. Tabi gücünü böyle yapmayacağım. Güç normal kalsın. Messi'ye rahat alalım. Evet. Lionel Messi. Messi'yi transfer edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir 10 milyon, 13, 11 istiyor. 12 verelim. Evet arkadaşlar, Messi'yi de aldığımıza göre tamam, Messi'yi de alıyoruz. Şöyle evet. Messi'yi aldık arkadaşlar. Ronaldo asiste birinci, golde kaçıncı Ronaldo? 12. İki tane gol atmış. Ronaldo'nun çok şey yapacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Sü diyoruz. Ronaldo formasıyla yine. Evet. Şöyle. Koyabiliriz şuraya. Evet. Şimdi şuraya bir Messi koyalım. Bu sefer Messi, Ronaldo, Neymar'ı da alayım arkadaşlar. Neymar'ı da alacağım. Neymar. Neymar'ı da arkadaşlar alacağım. Neymar. O, 36 yaş mı? Oha. Yaş 36. Öbürleri genç. Neymar'ı alamıyoruz arkadaşlar. Çok yaşlı çünkü. Kimi alabiliriz? Bilmiyorum, böyle iyi bence.
Bugün full şeyle çıkacağım arkadaşlar. Yedek kadro. Bakalım neler yapacağız. Şunu şöyle yapalım. Ronaldo ileride. Şunu şuraya koyduk mu? Bunun yerine kim gelsin? Arayo. Evet. Şeyden arkadaşlar Beşiktaş'ta tek eser Arayo. Başka da hiç kimse yok. He. Mert Günok, Masuaku, Terzi, Salih Uçan ve Necip Uysal. Evet. Full yedek kadro arkadaşlar. Tamam. Bir Cafu var sadece. Bakalım yedek kadroyla, genç kadroyla ne yapacağız? Hadi bakalım. Evet, bekliyoruz. Messi. Messi affetmiyor. Serkan Terzi de attı lan. 2-0 kazandık arkadaşlar. Messi ilk maçında golünü atmayı başardı. Helal olsun Messi'ye. Dinamo oğlum bu kim ya? Dinamo Moskova. Oo. Arkadaşlar. Lan ben yedek kadroyla çıktım. Neyse böyle devam edeceğiz artık, ne yapalım. Yine affetmiyor Messi. 2-1 oldu. Bir gol daha gelir mi? Gelmedi. 2-1 kazandık arkadaşlar. Yedek kadroyla yine. Messi çok güzel oynamaya başladı. Tuttu yani Messi fikrimiz. Değeri 9 milyon. Ronaldo kaç milyon? 15 milyon. Evet. Şimdi şöyle Necip Uysal'ı geçireceğim. Necip Uysal. Heh. Sonra başka geç. Böyle oynayacağım arkadaşlar. Alanyaspor'a karşı şampiyon olacağız arkadaşlar bu yıl. Yani Cafu, Beckenbauer, Ronaldo, Oliver Kahn, Messi. Çok iyi bir kadro. Cafu saymadım. Cafu kendini gösterdi. Helal olsun Cafu'ya. Kim attı lan? Kim attı? Aa. Sıfır yenmişiz. Tamam.
Arkadaşlar yanlışlıkla açtım. Aha, fırlatma cezalı. Ronaldo'yu kullanalım. En iyi Ronaldo kullanıyor çünkü. Ve Ronaldo atıyor. Cristiano Ronaldo. Ronaldo ile Messi'nin yerini değiştirelim arkadaşlar. Ricardo arkadaşlar size. Elan Ricardo da şu an bizde. Beşiktaş'tan eser kalan oyunculardan bir tane. İyi atıyor. Ricardo bir daha atıyor. 5-1 yeniyoruz. Çok iyi şu an. De bizim paramız niye düştü ya? Messi yorulmuş. Aga be. Şuraya koyalım. Evet. Eze gelsin. Necip Uysal. Oğlum bir sakin ol ya. Ya niye böyle oğlum? Allah Allah ya. Kafayı yiyeceğim. Lan. Bir dakika ya. Stoper nerede? Neyse artık şunu koyalım. Lan stoper oynamak istemiyor herhalde. Evet. Böyle hazırız arkadaşlar. Yedik. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz yani. Şunu biraz ortaya alalım. Yenildik galiba, evet. Yenildik arkadaşlar. İki tane kırmızı kart mı? Ne? Kim kırmızı kart yedi ya? İki tane orta saha kırmızı kart yedi. Kafayı yiyeceğim ya. Ya ben anlamıyorum bunlar ne yapıyorlar ya. Neyse. Cristiano Ronaldo. Şunu şöyle koyalım. Ben Ronaldo yöneteceğim arkadaşlar. Messi nerede? Leo, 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 Messi. Leo, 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 Messi. Evet. Böyle direkt oynuyor. Başakşehir'le oynayacağız.
Ronaldo'nun formu düştü herhalde ya. Niye böyle oldu acaba? Şampiyonlar ama galiba kazanamayacağız. Ronaldo da inşallah gol kralı olur. Ballon d'Or kazanmaya bir tık daha yaklaşırız. Son dakika. Son dakika. İnanılmaz. Ronaldo niye bu yıl böyle bilmiyorum ama Twente ile oynuyoruz. Ronaldo'dan çok gol bekliyorum. Bayağı gol bekliyorum. Yani 3 defans oynuyoruz. Full hücum. Mbappe'yi de transfer etti. Biz niye böyle şey yiyoruz ya? Kafayı yiyeceğim ha. Şaka gibi ya. Kırmızı kart. Iwobi iki tane attı lan. Helal olsun oha. Oha. Ne bu? Evet, kamerayı bekle lan, dur. Heh. Kamerayı yerine geri koyduk. Çeyrek finaldeyiz arkadaşlar. Cafu'yu çıkart. Bunu da çıkart. Bunu da çıkart. Bunu da çıkart. Salih'den tekrar geçirelim. Çıkart şunu. Messi'yi de çıkart. Iwobi'yi de çıkart. Bunun yerini değiştir. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. 3-0 yenmişiz arkadaşlar. Şöyle Kenny Arroyo, Amura ve Cristiano Ronaldo atmış. Evet, 3-0 yenmişiz. Çok iyiyiz. Şöyle bir dakika. Değil ya. Transfer teklifi. Oğlum kabul et kardeş, hadi git. Hadi bay bay. Uğraşamam ben ya. Aa. Ronaldo ilk defa yorulmuş arkadaşlar. Yani çok kötü bir maç oynayacağız galiba. Çünkü herkes yorulmuş. Yine de Messi oynatalım ya. Messi zaten önceki maç oynamadı ki. Niye bu kadar yoruldu? Kafayı yiyeceğim yani.
Çok kötü bir kadro kurduk. Çok kötü. Yenersek çok iyi olur. Lan ne oluyor? Bak. Bir de sakatlanma oldu. Mükemmel gidiyoruz ha. Kafayı yiyeceğim ya. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Kenara uyuyor. Ulan adamların iki tane ya. Bu ne oğlum ya? Kupa. Messi çık kardeş. Cafu gir kardeş. Ya herkes yorgun. Ben kimi oynatacağım şimdi? Kimi oynatacağım ben? Final bir de ya. Hemen interneti açalım. Şimdi bağlantı nasıl yok ya? Enerji şeyi alalım hemen. Bir tane yeter. Evet. Hemen kullanalım. Kullan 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 kullan. Üf. Şampiyonlar Ligi. <laughs> Bunun yerine kime koyalım? Evet. Cappuccino Assassino. Çok iyi bir kadro kuracağız arkadaşlar. Girebiliyor mu bu arada? Biri yok. Tamam. Şöyle kenara yerine şöyle biri geçsin şuraya. Ronaldo forvette. Messi oynatacağım arkadaşlar bugün. Çünkü final maç olduğu için bence Messi iyi şeyler yapar Ronaldo'yla. Öyle düşünüyorum. Ve maçı başlatıyoruz. Kimle oynuyoruz lan? Amerika de Kale mi? Ne? Bu kim oğlum? Ne kupası bu? Zambo. Ya Ronaldo hadi ya. Hadi ya Messi, hadi ya Ronaldo. Abi her şey üst üste geliyor. Kafayı yiyeceğim ben. Her şey üst üste geliyor. Tamam.
I just came across this football referee game online. To make fair calls, I'm using the VAR cameras, checking out plays from different angles. It really helps me out as a ref.
Kupa kazandık. Süper Lig'de. Bir tane ne? Ya ben namağlup gidiyormuşum. Bir tane mağlubiyeti olmuş. Kafayı yiyeceğim. Etikete mi? Etikete kimde lan? Ekitike. Ekitike. Lan saçma bak. <laughs> Şöyle dur. Tamam. Ronaldo. Ya çıktık yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kadromuz çok güzel. Süper Lig'de böyleyiz. Şampiyonlar Ligi'nde kaçıncıyız bakalım? 10'uncuyuz. 9 puanla 10'uncuyuz. Böyleyiz arkadaşlar genel olarak. Daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı, yorumlara da hangi challenge'ları yapmamı istediğinizi yazın. Onun dışında bu serinin de ikinci bölümü gelecek. Ama önce Soccer Champions'ın ikinci bölümü gelir diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sü!